İyi akşamlar.
Oo, hoş geldin damat. Gel, gel.
İyi akşamlar Ziya Hocam.
İyi akşamlar.
Ben Zehra'ya bakmıştım ama.
Ziya Hoca, Semih kızları götürdü.
Götürdü mü?
Hı.
Götürdü ne demek ya? Ne biçim üslubu var bu kadının be? Affedersiniz Tülin Hanım, acaba Semih Bey kızları nereye götürdü?
Ya oğlum, gece gezmesine çıktılar oğlum. Bir yere gittikleri yok. Herhalde Zehra sana söylemeyi unuttu.
Herhalde.
İstersen sen de git. Zehra çok sevinecek.
Neyse efendim, ben rahatsız etmeyeyim daha fazla. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle.
Sağ olun.
Hocanın yüzünden nur akıyor yani.
Ah ulan Zehra ah. İlk fırsatta Ziya Hoca'ya postayı koydun yani. Tabii oğlum, ne olacaktı ki? Üniversiteli bebe dururken sana mı bakacaktı? Hem eleman janti. Bir de sana bak. Ne var lan bende? İstanbul gecelerinin iflah olmaz çapkını kertenkele değil miyim ben? Ne oldu lan bana? Alo Zehra Hanım. Siz hangi kulüptesiniz acaba? Tamam.
Tamam hocam. Görüşürüz, bekliyoruz. Bay bay. Ziya Hoca da geliyor.
Oo, yine şahane bir dans gösterisi bizi bekliyor.
Ne demezsin.
Zehra, ya benim kafamı kurcalayan bir şey var.
Neymiş?
Siz, yani Hoca Efendi ile sen.
Ne olmuş bize?
Sizin hiç ortak bir noktanız var mı ya? Ya bak yanlış anlama, sadece merakımdan soruyorum.
Semihciğim, etrafına dikkatlice bakarsan evrendeki her şeyin birbirini tamamlamak üzere yaratıldığını göreceksin.
Anlamadım.
O zaman şöyle anlatayım. Bence ideal bir ilişki için kesinlikle tarafların birbirine benzememesi gerekiyor. Neden? Çünkü farklılık zenginliktir. Ancak bu şekilde birbirini tamamlayabilirler. Zıt kutuplar birbirini çeker gibi.
Bu fikirleri o hoca sokuyor değil mi senin kafana?
Ne alakası var Semih? Hadi konuşmayalım şimdi bunları, geçelim içeri.
Buyurun bayanlar.
Geçelim.
Beğendin mi mekanı?
Güzel ama senin kadar değil.
Ay abartma Semih.
Aşk olsun Melis ya. Kıyafetin çok güzel. Mekanın en şık bayanı sensin.
Teşekkür ederim.
Valla doğruyu söylemek gerekirse seni görünce çok şaşırdım. Seni bıraktığımda küçücük bir çocuktun.
O kadar da değil Semih.
Öyle öyle. Kızlar. Ya aynı eski günlerdeki gibi değil mi? Yani neyse boş ver, duygusallığa yer yok.
Hah, gecemiz de tamamlandı. Hocamız geliyor.
Ziya, buradayız. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Lavaboya gelen var mı kızlar?
Hayır canım.
Zehra, hadi dans edelim.
Kusura bakma Semih, çok yorgunum.
Zehra, mezuniyet gecemizi hatırlıyor musun? Hani dans etmiştik, bütün okul hayran kalmıştı bize. Anlaşıldı. Sen bugün havanda değilsin. Melis, dans edelim mi?
Olur.
Hadi. Selin hadi gel.
Teşekkürler Zehra Hanım.
Ne için?
Yani sorumluluğunuzu bilip Semih'le dans etmediğiniz için.
Rica ederim.
Çok eski mi tanışıyorsunuz kendisiyle?
Efendim?
Şu Semih denen lavuk, Semih Bey'le diyorum. Eski mi tanışıyorsunuz yani?
Çok eski arkadaşımız. Semih, Melis, ben aynı okuldaydık. Semih'in babası da dedemin şirketinde avukattı. Erken vefat edince dedem sahip çıktı Semih'e. Yurt dışında okuttu onu.
Ne güzel, bütün aile çocuğu seviyorsunuz yani.
Anlamadım.
Aile olarak diyorum, çocuğa sahip çıkmanız çok güzel bir davranış.
Hı.
Bu sefer işin zor oğlum. Bu Semih lavuğu Çağatay gibi kofti değil. Bak bak, figürlere bak. Senin ben cibiliyetini.
Sıkıldıysanız gidebiliriz.
Ya iyiyim iyiyim.
Emin misiniz?
Eminim eminim iyi ya. Yani benim için de bir değişiklik oldu. Şu Semih lavuğunun bir falsosunu yakalamadan kalkar mıyım ben be?